Ve dönüyorum şimdi ahlaki değerlere. Ahlaki değerler zaten kendi özel yaşamınız için geçerli olan şeyler değil ağırlıklı olarak. Zaten kendi özel yaşamınızda bencilce kendiniz için bir şey yapıyorsunuz. Kendi aileniz için yapıyorsunuz. Kendi ailenizin daha iyi olması için bir şey yapıyorsunuz. Hani bunların hepsi zaten olması gereken. Bizim hayatımızdan yavaş yavaş topluma yaptıklarımız çıktı. Toplum için yaptıklarımız çıktı. Bu yayın, bunun dışında benim yazıp çizdiklerim, kendi tarafına yaptıklarımın büyük bir kısmı aslında başkalarına ucundan kıyısından faydalı olabileceğim için yaptığım şeyler. Hayatı anlamlı kılan kendiniz için değil, başkaları için yaptığınız şeyler. Çoğu şey insanın hayatında yaptığı kendi için ve bu doğrultuda da bunların hiçbirinde de bir anlam bulamıyor. Yani kendin için satın aldığın ürünlerde bir anlam yok. Kendi için yaptıklarında çok da büyük anlam yok. Anlamlı kılan kısım hayatınızda kendinize değil, başkalarına yaptığınız ve karşılık beklemediğiniz yaptığınız şeyler. Niye biz öğretmenliği, doktorluğu ve benzeri şeyleri daha anlamlı buluyoruz? Ya bunlar da meslek. Bunun karşılığında elbette ki insanlar para alıyor ama başkalarına bir şey vermenin üzerine kurulu olduğu meslekler. Ama mesela ticaret, mesela hiç şey demiyoruz değil mi? Plastik kap satan bir adamın hayatının çok anlamlı olduğunu, kola satan, ne bileyim gazoz satan birinin hayatının müthiş anlamlar içerdiğiyle ilgili bir hissimiz yok. İnsanları mutlu ediyordur. Oradan da bir anlam zorlanarak devşirilebilir ama gerçekte anlam böyle bir şey değil. Anlam koşulsuz neredeyse başkaları için yaptığınız bir şey. Fazlasıyla verdiğiniz bir şey.